İyi günler, Söz Dükkanı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere irmikli hira tatlısı yapacağım. Keyifli seyirler dilerim. Malzemelerimiz: 1 su bardağı un, 1 su bardağı irmik, yarım su bardağı yağ, yarım su bardağı yoğurt, 1 yumurta, 1 paket kabartma tozu, bulamak için irmik. Şerbeti için ise 2 su bardağı su, 2 su bardağı şeker ve 1 paket vanilya. Vanilyayı şerbetimize ocağı kapattıktan sonra katacağız ki aroması kaçmasın. İlk olarak şerbetimizi yapmak için tencereye 2 bardak suyu ve 2 bardak şekeri koyup ocağı açalım. Unutmadan söyleyelim, şerbet ocakta kaynadıktan sonra sadece 5 dakika kadar daha kaynatılacak. Şerbet ocaktayken biz de yoğurma kabına irmiği, unu, sıvı yağı, yoğurdu, yumurta ve kabartma tozunu katıp yoğurmaya başlayalım. Yoğurduğumuz hamur biraz ele yapışacak şekilde olunca hamurumuz hazır demektir. Yoğurduğumuz hamuru rahat kesebilelim ve bezelerin de eşit olması için dikdörtgen bir şekil verelim. Bir bıçak yardımı ile de küçük parçalara ayıralım. Bu kestiğimiz her küçük parçayı beze yapalım. İçi irmikle dolu olan kaba alıp bitinceye kadar irmiğe bulayalım ve tepsiye dizelim.
Bütün bezeler bitince derecesini 170'e ayarlı fırında altı üstü pembe bir renk alıncaya dek kontrollü bir şekilde pişirelim. Fırından çıkarılan tatlımıza soğuk şerbeti döküp sevdiklerimizle paylaşalım. Afiyet olsun. Yeter ki evimizde huzur olsun. Bereket nasıl olsa onu takip eder. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, paylaşımlarımızdan haberdar olmak için de bildirim zilini açmayı unutmayın. Beğeni atarak ve yorum yaparak da bize destek olabilirsiniz. Diğer paylaşımlarımız için Söz Dükkanı web sitemizi de ziyaret edebilirsiniz. Görüşmek üzere.